Uzaktan seviyorum seni. Kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunamadan sadece seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Elini tutmadan, yüreğine dokunamadan, gözlerinde dalıp dalıp gitmeden, şu üç günlük sevdalara inat serserice değil, adam gibi seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Yanaklarına sızan iki damla yaşını silmeden, en çılgın kahkahalarına ortak olmadan, en sevdiğin şarkıyı beraber mırıldanmadan, öyle uzaktan seviyorum. Kırmadan, dökmeden, parçalamadan, üzmeden, ağlatmadan uzaktan seviyorum seni. Sana söylemek istediğim her kelimeyi dilimde parçalayarak seviyorum. Damla damla dökülürken kelimelerim mahzun, beyaz bir kağıtta seviyorum. Öyle, öyle uzaktan seviyorum seni.